Hepinize hoş geldiniz diyorum. 2022 yılı Mayıs ayı ikinci oturumunu açıyorum. Oturuma geçmeden evvel bütün raporların okunmuş kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci gündem maddemiz 2021 yılı mali yılı kesin hesap dönemi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale etmiştik. Komisyon raporunu görüşmeye açıyorum. Görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bilal Bey oy birliğiyle yazdım. Tamam. İkinci gündem maddemiz Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'nün 2022 tarife rüsum cetvelinin güncellenmesi Plan ve Bütçe Komisyonu'na iletmiştik. Plan ve Bütçe Komisyonu zaten raporlarında yazıyor. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü gündem maddemiz Uygulama İmar Planı 30.737.PIN numaralı Göçe Mahallesi 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği itirazları hakkında İmar Komisyonumuz bir görüş bildirmek isterse buyurun komisyon olarak açıklayalım.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Burada komisyon toplantımızı yaptık. Komisyondaki arkadaşlara teşekkür ediyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 11 ve 12 numaralı itirazlar plan onama sınırı dahilinde kalmadığından dikkate alınmamıştır. 6, 7, 8 ve 9 numaralı dilekçelerde 1/5000 ölçekli Doğu Sahil Bölgesi ikinci etap Nazım İmar Planı'na plan bütünlüğü kararlarına aykırılık teşkil ettiğinden uygun görülmemiştir. 10 numaralı dilekçede belirtilen imar yolunun düzenlenmesi de bilgi paftasının düzenlenmesi şeklinde komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin olurlarına arz ederiz.
Evet. Komisyon görüşü hakkında ayrıyeten görüş beyan etmek isteyen var mıdır? Buyurun Bilal Bey.
Sayın Başkanım, komisyon partimizin komisyon üyesi işlerinden dolayı komisyona katılamamıştır. Burada detaylı inceleme yapamadığımızdan, her ne kadar komisyondaki arkadaşlara güvenimiz tam olsa bile detaylı inceleme yapamadığımızdan biz grup olarak çekimser oy kullanacağız. Bilgin.
Saygıyla karşılıyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Dördüncü gündem maddemiz uygulama imar planı 34.185 PIN numaralı Çelebi Mahallesi 1/1000 ölçekli uygulama imar planı itirazları hakkında İmar Komisyonumuz Başkanı Özcan Bey sözü bırakırım. Buyurun komisyon görüşünü açıklamak için.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
1, 8, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47, 48 ve 50 numaralı dilekçelerde belirtilen konular ek bilgi paftası düzenlenerek bu dilekçelerin kabulü uygun görülmüştür. 2, 4, 6, 7, 9, 11, 12, 21, 23 ve 46 numaralı dilekçeler 1/5000 ölçekli Doğu Sahil Bölgesi 2. Etap Nazım İmar Planı plan kararlarına ve İl Tarım Orman Müdürlüğü'nün kurum görüşlerine aykırı olması sebebiyle uygun görülmemiştir. 3-5 numaralı dilekçelerde belirtilen fonksiyon değişikliğine ilişkin itirazlar 1/1000 ölçekli uygulama imar plan onama sınırı içerisinde kalmadığından dikkate değerlendirmeye alınmamıştır. 49 numaralı İl Tarım Orman Müdürlüğü'nün yazısında belirtilen 1/5000 ölçekli Doğu Sahil Bölgesi'nin ikinci etap nazım imar planı kararlarına aykırı olması ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı konusu olmadığı sebebiyle itirazı konu olan herhangi bir husus tespit edilmemiştir. Meclisin olurlarına da arz olunur.
Evet, komisyon görüşümüzü itiraz eden ya da görüş beyan etmek isteyen varsa. Tamam, teşekkür ederiz. Komisyon görüşünü, kararını oylamaya sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Arkadaşlar, bugünkü oturumumuzu bitirmeden evvel ayrıyeten bir görüş beyan etmek isteyen, görüş bildirmek isteyen herhangi bir konuda varsa kürsümüz serbest kürsü yoktur.
Sayın Başkan, grup olarak bir teklifte bulunmak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi ikinci oturumların, birinci oturumda dilek ve temenniler bölümümüz var. İkinci oturumlar komisyon görüşmelerinin istişaresi şeklinde geçerse iyi olacağını düşünüyoruz. Yani dilek ve temenni iki günde, üç günde bir dilek ve temenni yani konuşulmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Yani şunu mu anladım? İkinci oturumda mı yapalım dilek ve temenniler?
Hayır, birinci oturumda yapılsın.
Birinci bu görüşte o.
İkinci de komisyon görüşleri tartışılsın.
Yani şimdi saygıyla karşılıyorum, doğru karşılıyorum fakat işte belediye meclis kürsüsü, serbest kürsü olduğu için tamam ayrıyeten geçmeyelim ama özellikle görüş beyan etmek isteyen olursa da gündemde değişiklikler, o görüş
Görüş beyan etmek isteyenleri susturamayız zaten. O anlamda demedim.
anladım.
Ben ilkesel olarak söylüyorum yani.
Ben de ilkesel olarak zaten
Elbette görüş beyan edecektir meclis üyesi.
ilkesel olarak aynı şeyleri paylaşıyoruz. Fakat işte gündeme ilişkin değişik bir şeyler olur. Kürsümüz serbest olduğu için görüş beyan etmek isteyen olursa da ben gene de elimden geldiği kadar herkese yardımcı olurum.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar, Mayıs ayı ikinci oturum meclis toplantısı burada kapatıyorum. Herkese hayırlı bir saniye. Doğan Bey bir görüşmek üzere.
Tamam, kayıtlara geçmiştir. Gerekli, buyurun Soner Bey gene bu konuda bir bilgi sahibi. Yani İSKİ'yi bekliyoruz sizi. Tamam. Evet. Teşekkür ederiz Doğan Bey. Sağ olun. Size de teşekkür ederiz Soner Bey. Ayrıyeten buna benzer bir görüş beyan etmek isteyen var mıdır? Yok. Böylelikle 2022 yılı Mayıs ayı ikinci oturumunu burada kapatıyorum. Herkese hayırlı günler dilerim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah. Sağ ol abim benim.